Merhaba arkadaşlar, 24. hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analiz ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Günlük banko kuponlar ve banko maçlar paylaşmaktayım. İddaa tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Ankaragücü evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ankaragücü oynadığı en son karşılaşmada Trabzonspor'a 1-0 kaybetmiş. Pendikspor'la 1-1, Hatayspor'la 0-0, Rizespor'la 1-1 berabere kalmış. İskenderunspor ise 3-1 evinde mağlup etmişti. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda deplasmanda Beşiktaş'ı 3-1 yenmiş, Rizespor'la 2-2, Antalyaspor'la 0-0 berabere kalmış, Samsunspor'a 4-2 kaybedip evinde Kırşehir'i 4-1 mağlup etmişti Kasımpaşa. Ankaragücü ile Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Hatayspor evinde Pendikspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hatayspor oynadığı en son karşılaşmada Rizespor'u 2-0, Beşiktaş'ı 2-1 kaybetmiş. Ankaragücü ile golsüz berabere kalmıştı. Başakşehir'e 1-0 mağlup olmuş. Düzcespor'u ise 2-1 mağlup etmişti. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Gaziantep'te 2-2, Ankaragücü ile 1-1 berabere kalmış. Rizespor'a 5-1, Kayserispor'u 2-0 mağlup olmuş. Isparta'yı ise 5-3 mağlup etmişti Pendikspor. Hatayspor'la Pendikspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Başakşehir evinde Alanyaspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'la 0-0, Trabzonspor'la 1-1 berabere kalmış. Sivasspor'u 3-1, Hatayspor'u 1-0, Şanlıurfaspor'u ise 2-0 mağlup etmişti. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda Antalyaspor'la golsüz berabere kalmış. Samsunspor'u 3-1, Beşiktaş'ı 3-1, İstanbulspor'u ve Kocaelispor'u ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Alanyaspor. Başakşehir ile Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Beşiktaş evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa'yı 3-1 yenip Hatayspor'a 2-1 yenmişti. Alanyaspor'a 3-1 mağlup olmuş. Lugano'yu 2-0 yenip Fenerbahçe'yi ise 3-1 kaybetmişti. Karagümrük form durumuna baktığımızda Samsunspor'a 1-0, Gaziantep'e 3-0, Galatasaray'a 1-0, Antalyaspor 2-1 mağlup olmuş. Belediye Derince'yi ise 3-1 mağlup etmişti Karagümrük. Beşiktaş'ta Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Çaykur Rizespor evinde Adana Demirspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Rizespor oynadığı en son karşılaşmada Hatayspor 2-0 yenmiş, Kasımpaşa ile 2-2 berabere kalmıştı. Pendikspor'u 5-1, Bucaspor'u 4-0 mağlup etmiş. Ankara Rizespor karşılaşması ise 1-1'lik beraberlikle sonuçlanmıştı Rizespor adına. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda Başakşehir'le golsüz berabere kalıp Antalyaspor 2-1 yenmişti. Gaziantep'le 2-2 berabere kalmış. Galatasaray 3-1, Samsunspor ise 3-2 mağlup olmuştu Adana Demirspor.
Rize Spor'la Adana Demirspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İstanbulspor evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Sivasspor'a 1-0, Trabzonspor'a 3-0, Alanyaspor'a 1-0, Karagümrük'e 3-0 mağlup olmuş. Hatayspor ise 2-1 yenmişti. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda Kayserispor 2-0 yenip Samsunspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Sivasspor'a 1-0 mağlup olmuş. Beyoğlu Yeni Çarşı'yı 3-0 yenip Alanyaspor'la 2-2 berabere kalmıştı Konyaspor. İstanbulspor'la Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Antalyaspor evinde Trabzonspor'la karşılaşıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Antalyaspor oynadığı en son karşılaşmada Alanyaspor'la golsüz berabere kalmış. Adana Demirspor 2-1 yenilip Kasımpaşa ile 0-0 berabere kalmıştı. Karagümrük 2-1, Kepez Belediyesi'ni ise 6-1 mağlup etmişti Antalyaspor. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda Ankaragücü'nü 1-0 yenip Başakşehir'le 1-1 berabere kalmıştı. İstanbulspor'u 3-0, Gaziantep 3-1, Çorum'u ise 3-1 mağlup etmişti Trabzonspor. Antalyaspor'la Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Samsunspor evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Samsunspor oynadığı en son karşılaşmada Karagümrük'ü 1-0 yenmiş, Alanya Spor'a 3-1 mağlup olmuştu. Konyaspor'la 1-1 berabere kalıp Kasımpaşa'yı 4-2, Tokat'ı ise 3-0 mağlup etmişti. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u 1-0 yenip Başakşehir'e 3-1 mağlup olmuştu. Konyaspor'u 1-0, Arnavutköy Belediyesi'ni 2-1 yenip Fenerbahçe'ye 4-1 kaybetmişti Sivasspor. Samsunspor'la Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Gaziantep evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gaziantep oynadığı en son karşılaşmada Pendikspor'la 2-2 berabere kalıp Karagümrük'ü 3-0 yenmişti. Adana Demirspor'la 2-2 berabere kalmış. Trabzonspor'u 3-1 kaybedip Etimesgut'u 2-1 yenmişti. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Galatasaray'la golsüz berabere kalmış. Kayserispor'u 4-3, Tırnava'yı 4-0, Beşiktaş'ı 3-1, Sivasspor ise 4-1 mağlup etmişti Fenerbahçe. Gaziantep'le Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Galatasaray evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada Fenerbahçe ile golsüz berabere kalmış. Karagümrük'ü 1-0 yenip Kopenhag'a 1-0 mağlup olmuştu. Adana Demirspor'u 3-1, Pendikspor'u ise 2-0 yenmişti Galatasaray. Kayserispor'un form durumuna baktığımızda Konyaspor'u 2-0, Fenerbahçe'yi 4-3 kaybetmiş. Pendikspor'u 2-0, Vanspor'u 4-0, Trabzonspor ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Kayserispor. Galatasaray ile Kayserispor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.
Almanya Bundesliga'da Augsburg evinde Bayer Leverkusen'le karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Augsburg oynadığı en son karşılaşmada Hoffenheim'i 1-0 yenip Stuttgart'a 3-0 kaybetmişti. Dortmund'la 1-1 berabere kalmış. Werder Bremen 2-0 mağlup olup Eintracht Frankfurt'u 2-1 yenmişti Augsburg. Bayer Leverkusen'in form durumuna baktığımızda Bochum 4-0, Eintracht Frankfurt'u 3-0, Molde'yi 5-1 yenmiş. Stuttgart'la 1-1 berabere kalıp Paderborn'u 3-1 mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Augsburg'la Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Fransa Lig 1'da Lens evinde Paris Saint-Germain'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Lens oynadığı en son karşılaşmada Nice 2-0 mağlup olmuş. Reims'i 2-0, Sevilla 2-1 yenmişti. Montpellier'le golsüz berabere kalmış. Lyon'u 3-2 mağlup etmişti Lens. Paris Saint-Germain'in form durumuna baktığımızda Toulouse 2-0, Metz'i 3-1 yenmiş. Lille 1-1, Dortmund'la 1-1'lik skorlarla berabere kalıp Nantes'i kendi evinde 2-1 mağlup etmişti Paris Saint-Germain. Lens ile Paris Saint-Germain arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. İngiltere Premier Lig'de Newcastle United evinde Manchester City ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Newcastle oynadığı en son karşılaşmada Sunderland'ı 3-0 yenmiş, Liverpool'a 4-2, Nottingham'a 3-1, Luton'a 1-0, Chelsea ise 2-1'lik skorlarla mağlup olmuştu. Manchester City'nin form durumuna baktığımızda Sheffield United 2-0, Everton'ı 3-1, Fluminense'yi 4-0, Urawa Reds'i 3-0 yenmiş, Crystal Palace'la ise 2-2 berabere kalmıştı Manchester City. Newcastle'la Manchester City arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Manchester United evinde Tottenham'la karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak United oynadığı en son karşılaşmada Nottingham'a 2-1 kaybetmiş, Aston Villa 3-2 yenmişti. West Ham'a 2-0 mağlup olmuş. Liverpool'la golsüz berabere kalıp Bayern Münih'e 1-0 mağlup olmuştu Manchester United. Tottenham'ın form durumuna baktığımızda Burnley'i 1-0, Bournemouth'u 3-1 yenip Brighton'ı 4-2 mağlup olmuştu. Everton'ı 2-1, Nottingham'ı ise 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti Tottenham. Manchester United'la Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İtalya Serie A'da Milan evinde Roma ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Milan oynadı en son karşılaşmada Cagliari'yi 4-1, Sassuolo'yu 1-0 yenip Salernitana ile 2-2 berabere kalmıştı. Monza'yı 3-0, Newcastle ise 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti Milan. Roma'nın form durumuna baktığımızda Cremonese 2-1 yenip Juventus'a 1-0 kaybetmişti. Napoli 2-0 yenmiş, Bologna 2-0 mağlup olup Sheriff Tiraspol'u 3-0'lık skorla mağlup etmişti Roma. Milan'la Roma arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça